Merhabalar arkadaşlar. Bugün kurtarıcıdan bahsetmek istedim. Bakalım bizim kurtarıcımız kim? Neden bundan bahsetmek istedim? Dünyaca biliyorsunuz olumsuzluklar yaşıyoruz. Ee, yani kötü durumdan geçiyoruz. Hep yaşanan bu durumlar negatif ağırlıklı durumlar gibi gözüküyor biliyorsunuz. O yüzden bazı kesimde gördüm ki bir beklentiye giren büyük bir kesim var. Biri gelsin de bizi kurtarsın diyorlar. Hani derler işimizi Allah'a bıraktık gibi. <laughs> Yani o derece, o derece e, bir duruma gelmiş gözüküyoruz. Lütfen buna çok dikkat edelim. Artık e, bu kurtarıcı devirlerini geçtik şahsen. Doğru veya yanlış yoktur. Benim düşüncem o şekilde. E, böyle düşünüyorum. O devirleri geçtik. Bir de bu şekilde düşünmenin tehlikeli olduğunu da e, öngörenlerdenim. Neden? Beklenti ne olabilir? Örneğin bizim kültürümüzde ne var? Bir Mehdi beklentisi var hala. Mehdi gelecek diyen büyük bir kesim var. Hristiyanlıkta zaten İsa tekrardan yeryüzüne inecek e, diyenler, Mesih beklentisi içerisinde olan kesim var. Hep bunlar konuşuluyor. Bir sürü şeyler söyleniyor. Ama bunlar tehlikeli olarak kullanılabilir de. Yani teknolojide biliyorsunuz çok gelişti. Bir hayal edin şöyle hologram sistemiyle dünyanın çeşitli yerlerinde dünyadaki bu e, yaşayan e, kişilere beklentisine göre bir görüntü e, verildiğini düşünün. Örneğin Hindularda Krishna tanrısı çok önemli. Krishna'nın görseli. Bizde işte Mehdi olabilir veya da Kabe'ye melek indi olayları zaten yapılmıştı. <laughs> Var. Daha büyük bir e, olay yapılabilir. Hristiyanlıkta e, Mesih görseli olduğunda bunun peşinden gidecek binlerce insan var. Bir de görsel olarak yansıtmaya bile gerek yok. Şurada birisi çıksa, ben Mehdi'yim dese, ben Mesih'im dese inanın peşinden gidecek binlerce insan var. Bu insanlar bazen düşünüyorum, hani yargılamıyorum, gerçekten yargılamıyorum. Diyorum ki neden hani böyle düşünüyor olabilirler? Ya diyorum umudunu kestiler. E, diyorlar ki yapacağım bir şey yok. Hani birisi gelip yardım edecek gibi umutsuzca bir beklenti nedeniyle her denilene inanıyorlar. E, ya da kendi güçlerini güçlerinden korkuyorlar. Hep e, dışarıda aramışlar çünkü cevapları. Hep dışarıdan bir şey gelsin diye bekliyorlar. Lütfen dikkatli olalım. Evet, her şeyi bilecek e, değiliz. Her şeyi zaten bilemeyiz. Her şeyi bilemeyiz. Ama kendi kalbimize soralım. E, yani okuduğumuz bir kitap olabilir. İzlediğimiz bir şey olabilir. Körü körüne, lütfen körü körüne inanmayalım. Kalbimize soralım. Bize nasıl hissettiriyor? Yani güzel hissettiriyorsa, size göre doğru gibiyse o, o bilgiyi alabilirsiniz. Ama öyle hissetmiyorsanız lütfen her bilgiye kulak asmayın arkadaşlar.
Bence Mesih zaten dedikleri şey bana göre belki bir bilinç olabilir. Hani bir şuur olabilir, şuur yükselmesi. Dünya olarak yeni bir enerji, berraklık, sevgi temalı bir oluşum, e, duruluk, e, güzel şeyler olabilir. Bir şuur atlaması, bir bilinç yükselmesi olabilir diye e, varsaymak istiyorum bu şekilde. Peki, kendi kendimizi kurtaracağız dedik. Kendi kendimizi kurtarmak için neler yapmamız gerekiyor? Birincisi izleyici, iyi bir izleyici olmamız gerekiyor. Ee, göreceğiz, izleyeceğiz. Örneğin ben bir duygu mu yaşadım şu an? Ben bu duyguyu neden yaşadım? Zihnimden düşünceler geçiyor. Zaten zihin çok çalışıyor yani maşallah. Zihnimizden geçen düşünceler, neden bu düşünceler geçiyor gibi e, bunların izleyicisi olacağız. Bir zaman sonra bakacaksınız ki siz e, kontrolü ele almışsınız. Yani sadece düşünmek istediğiniz şeyleri düşünüyor olacağınız e, bir zamana geleceksiniz arkadaşlar. Kontrolü ele alın lütfen. E, bu gerçekten çok önemli. Kontrol sizde olsun. Bazen derler ya, odaklanamıyorsun sen. Bir spor yapıyor olabilirsiniz, yoga diyelim. Neden odaklanamıyorsun? Zihnin hala aslında güzel bir şey, rahatlatıcı bir şey yapıyorsun. Meditasyon yapıyorsun diyelim. Veya da dua ediyorsun. Ama zihnin başka yerlerde, odaklanamıyorsun. <clears throat> Neden? Çünkü zihnin karma karışık. Karma karışık. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve anı yaşamalıyız. Anı anda yaşamak çok önemli. <clears throat> Diyelim kafeye gittik. Ee, sıcak içecek. Ben sıcak içecekleri sev- <laughs> severim ama öylesine şimdi bir kahve örneği vermek istedim. Kahve söyledik diyelim. Kahveyi söyledik. Biz tam ilk yudumumuzu almayı hayal ederken bir bakıyoruz. Şok! Kahve bitmiş. <laughs> Yanımızda birisi e, yani oturuyor olsa diyeceğiz ki onu suçlayacağız. Yani kahvemi sen içtin diyeceğiz. Yani o kadar. Çünkü farkında değiliz. Kahveyi ne ara söyledik, ne ara içtik, ne ara bitti farkında değiliz. İşte anı kaçırmak bu oluyor. Anı kaçırmış oluyorsun. Belki orada kalabalık bir ortamdaydın. Hani çocuk sesleri vardı, işte kuş sesleri vardı, açıklık bir yerde olabilirsin. İşte güneş vardır, güneşin o sıcaklığını hissetmen gerekir. Ama hissetmedin. Neden? Çünkü senin o ara sadece bedenin oradaydı. Zihnin başka yerde, ruhun başka bir yerdeydi arkadaş. Gerçekten öyle. Başka bir yerdeydi. O yüzden farkına varamadın. Belki geçmişteydin. İşte geçmişte bir travma yaşamıştın. İşte bir sıkıntı yaşamış olabilirsin. Kafana o gün takılı bir şey olmuş olabilir. Hep onu düşündüğün için veya da gelecekte şunu şöyle yapsam nasıl olur, İş durumum nasıl olur gibi şeyler düşündüğün için o anını e, kaçırmış oldun. Ve tekrar e, o an gelmeyecek. Anını e, kaçırdın. O yüzden çok önem vermeliyiz anı yaşamaya. Mesela ben şu an buradayım.
Sandalyem rahat hissediyorum. Ponçiğim arkadan e, ötüyordu biraz önce. Onun bütün seslerini duydum. E, pencerenin yanındayım. Dışarıda uçan kuşları görebiliyorum size anlatırken de bunun farkındayım çünkü. Ama belki siz e, beni izlerken bile şu an zihniniz başka bir yerde. Bir düşünün neden? Neden zihniniz başka bir yerde? Bu çok önemli. Üçüncüsü, bizim dingin olmamız, huzurlu olmamız çok önemli. İçe yönelmemiz çok önemli. Bazen e, dört duvar arasında bile olsak içimizden gelen öyle bir huzur vardır ki, öyle dingin e, bir huzur halindeyizdir ki sanki orası bize cennet gibi gelir. Bazense istersek dünyanın en güzel yerinde olalım. Ama e, oranın farkına varamayabiliriz. Örneğin diyelim yeşillik bir alandayız. İşte kuş sesleri geliyor. Çiçek kokuları var, toprak kokusu var. Deniz kenarındasınız, işte o dalgaların sesi geliyor. Ama sizin zihniniz karma karışıksa, e, geçmişte veya da gelecekte ise siz o anın farkında olmuyorsunuz. O yüzden hiç bu duygularımızdan ve düşüncelerimizden derler ya, dünyanın öbür ucuna git, bunlar senin peşini bırakmaz. Evet, bırakmaz arkadaşlar. Bunların üzerinde çalışmamız gerekiyor. Kontrolü ele almamız gerekiyor. Bu çok önemli. Kontrolü ele almamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Hobileriniz olsun. Sizin hobilerinizi siz benden daha iyi bilirsiniz. Resim çizmek mi hoşunuza gidiyor? İşte resim çizmek değil, boyama yapmak mı hoşunuza gidiyor? E, bunu yapın. Güzel müzikler dinleyin. Meditasyon e, müzikleri de olabilir. Onları dinleyin. Nefes çalışmaları yapın. Sufi nefes çalışmaları yapın. Her gün bunu yapmaya çalışın. Ee, onun dışında yememize içmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Daha çok organik beslenmeliyiz. Hazır gıdalardan uzak durmalıyız. İşte alkol gibi, sigara gibi şeyler lütfen, lütfen e, içmeyelim. İçiyorsak azaltalım. Hani bırakamıyorsak azaltalım. Kafeinli şeyleri e, gibi böyle şeyleri azaltmaya çalışalım en azından. Bunlar gerçekten çok önemli. Evinizde kuşunuz olabilir. Benim ponçiğim var. Kediniz, köpeğiniz olabilir. Onlarla vakit geçirmek insan ruhuna çok iyi geliyor. E, hayvan beslemiyorsanız bile dışarıda bir sürü canlı dostlarımız var. E, onları onlarla vakit geçe-, geçirebiliriz. Onları sevebiliriz. Güvercin besleyebiliriz. Böyle şeyler çok önemli. Bunları yaptığımızda, düzenli olarak, e, bunları yaptığımızda bize o kadar iyi gelecek ki artık bir zaman sonra kontrolü ele almış olacaksınız. Bu çok önemli. İzleyici olacaksınız. Düşüncelerinizi, her şeyinizi, anınızı lütfen yaşamayı unutmayın. Bir de bir anımı paylaşmak istiyorum. Sonra bitireceğim. Bir gün işte biz Türkçe dersindeyiz. Bize öğretmenimiz şey demişti. Ee, dışarıdaki işte okulun, e, parmaklıkları, o demir parmaklıklar hangi renk demişti. Biz böyle arkadaşlar böyle birbirimize baktık. <laughs> Herkes birbirine baktı bir, bir iki dakika boyunca. Demek ki yani farkında olarak biz o okula gelmişiz yıllar boyunca ama farkında mı değildik? Ne oldu? Dersimizin konusu da bakmak ve görmek arasındaki farktı arkadaşlar. Bazen böyle oluyoruz işte. Göremiyoruz, göremiyoruz. O yüzden iyi bir e, izleyici olmalıyız. Lütfen bunlara dikkat edelim. Dikkat ettiğimizde kendi kendimizin e, yani kurtarıcısı olduğumuzu zaten anlayacağız. Çünkü içimize yönelmiş olacağız. Hiçbir şey dışarıda değil. Her şey bizde başlayıp bizde bitiyor. Ve her insan kendi içine yöneldiğinde, kendini kurtardığında dünyayı zaten kurtarmış olacağız arkadaşlar. Lütfen buna önem verelim. Teşekkür ediyorum hepimize. Biz güçlüyüz, birlikte güçlüyüz.